Herkese merhaba arkadaşlar, Kriptobi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Binance'in yeni düzenlemiş olduğu Launchpad projesi olan Space ID, yani aynı zamanda biz bunlara Binance'in düzenlediği ön satışlar olarak bakıyoruz. Binance'in son düzenlediği ve 30. olan Space ID ön satışına nasıl katılabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Ve ek olarak bu projenin detaylarından, aynı zamanda bu projenin duyurmuş olduğu bir airdrop var. Bu airdrop'tan kimler hak kazandı? Airdrop'tan hak kazanmak için neler yapmış olmamız gerekiyordu gibi detaylardan sizlere bahsedeceğim. İlk önce Binance Launchpad üzerinden katılımı gösterip daha sonra sizlerle birlikte bir projeye göz atalım. Binance'in bu ön satışına katılabilmemiz için öncelikle tabii ki Binance hesabımıza giriş yapmış olmamız gerekiyor. Eğer Binance hesabınız yoksa açıklama kısmında bırakmış olduğumuz linkten üye olabilirsiniz. Binance hesabına giriş yaptıktan sonra bu ön satışlara katılabilmemiz için bizim BNB'ye ihtiyacımız var. Binance'deki ön satışlarda BNB tutma zorunluluğu var. Tutmuş olduğunuz BNB kadar bu ön satışlardan hak elde edebiliyorsunuz. Şimdi öncelikle hesabımıza girdik. İşte kimliğimizi doğrulamışız zaten ve biz bir Binance kullanıcısıyız. Bu ön satışlara nasıl katılabiliriz bunu göstereceğim. Burada üst tarafta kazan kısmı var ve Launchpad kısmı var. Buradan Launchpad'e tıklıyoruz. Launchpad kısmında da Space ID projesini zaten göreceksiniz. Burada birçok bilgi yer alıyor. İşte bir ID fiyatı 0.025 USDT'den satılacakmış. Bu ön satışa ayrılan token miktarı ise 100 milyon adet ve ön satışa katılabilmeniz için en az 0.1 BNB ile katılabilirsiniz şeklinde bir limit koymuşlar. Bu arada burada 0.1 BNB alt limit, işte 15.000 dolar üst limit şeklinde. Yani bir kişi yüz binlerce BNB kitlese de maksimum alabileceği miktar 15.000 dolar değerindeymiş. Burada en fazla yanlış bildiğiniz şey ise ben 10 BNB kitlediğim zaman 10 BNB'lik mi alabileceğim? Tabii ki de hayır. 10 BNB kitlediğinizde atıyorum sadece 5-6 dolarlık alım yapabiliyorsunuz. Bunun sebebi çok fazla katılımcı olmasından kaynaklı. Mesela gelin buraya bakalım. Ben ilk gün 0.02 BNB tutuyordum ve ilk günkü ortalamam 0.02 BNB olarak geçti. Bugün de 1.8 BNB daha ekleme yaptım. Yani yarın 1.8 BNB bugün dünden 0.02 olmak üzere işte 2'ye böldüğümüzde 0.9 BNB şeklinde bir ortalamam olacak. Eğer bundan sonraki günlerde işte 2 BNB tutmaya devam edersem ortalamam 2 BNB'ye yakın olmak üzere 7 günlük ortalamam o civarda bir miktar olacak. Peki bu ortalama ne ifade ediyor? Burada ortalamanız kadar BNB'yi ön satış günü, yani bu hesaplama dönemi bittiğinde 3 saatlik bir süreç oluyor. Ne kadar ortalamanız varsa o kadar BNB kitleyebiliyorsunuz. Yani ben son gün 100 BNB alıp ön satışa katılayım yapamazsınız. Bu 7 günlük süreçte BNB'leri hesabınızda tutuyor olup ortalama olarak göstermeniz gerekiyor. Özetle 10 BNB'niz var. 7 günlük bir süreç. 10 BNB tutuyorsanız 10 BNB'lik kitleme yapabileceksiniz. Ama ilk 5 gün hiç tutmuyordunuz ve daha doğrusu ilk 3,5 gün hiç tutmuyordunuz ve son 3,5 gün 10 BNB tutuyorsanız da 5 BNB ortalamanız ile son gün 5 BNB'den fazla yatıramazsınız.
Buraya geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi zaten otomatik olarak spotta vesaire hesaplanacak bu para. Katılım döneminde, yani ayın 22'sinde saat 9'da ortalamanız ne kadarsa o kadar BNB gelip burada kitlemeniz gerekiyor. Bu kitlemiş olduğunuz BNB'leri 3 saatlik süre içinde tabii ki geri bozamıyorsunuz. Ama ön satışa katılmanız için kitlemeniz gerekiyor. Kitledikten sonra mesela 10 BNB kitledim ve benim payıma 18 dolarlık bir ID coin satın alma çıktı diyebilirim. 10 BNB'ye 18 dolarlık alım hakkı veriyorsa 10 BNB'den 18 dolarlık BNB kesiliyor. Kalan BNB'leriniz direkt sizin cüzdanınıza yansıyor zaten. Ve aynı zamanda almış olduğunuz 18 BNB'lik ID coin de yine hesabınıza geçecek. Katılım döneminde 3 saatlik süreçte BNB'lerimizi koyuyoruz. 12'de ne kadarlık token aldığımız işte belli oluyor. Ve saat 13 gibi de, yani 1 gibi de cüzdanlarımıza dağıtılıyor. BNB'lerimizi de tabii ki geri alıyoruz. Yani 10 BNB koyarsanız 10 BNB'lik alım yapamazsınız. Sadece havuzda payınıza ne kadar düşeceğine işte sistem karar verecek. 18 dolarlık düşerse, ki genelde 18 dolar deme sebebim eskiden yola çıkarak söylüyorum. Ama 10 BNB kilitlediniz mesela, 10 dolarlık alım yaptınız. Bu proje 30x yaparsa 300 dolarlık bir kazanç sağlatacak size. Bu da zaten tutmuş olduğunuz BNB'leri burada değerlendirdiğiniz için çok güzel bir kazanç. Onun dışında gidip tepeden BNB alıp sırf bu ön satışa katılmak için bir harekette bulunursanız tabii ki zarar edebilirsiniz. Çünkü ön satış bittiğinde BNB fiyatı biraz düşüş yaşayabilir. Yani sırf ön satışa katılmak için tepeden BNB almayın. Ama ön satış duyurulmasında mesela BNB alıp daha çok kazananlar da oluyor. Veya zaten elinde BNB tutanlar ön satıştan da kazanabiliyor. Bu şekilde ID ön satışına katılabiliyorsunuz. Ne kadar kazanabilirsiniz sorusunun cevabı da dediğim gibi maalesef düşük BNB miktarlarına, aşırı düşük miktarlarda ön satış hakkı elde ediyorsunuz. Fakat bu alım hakkınız 30x yaptığında yani yine gerçekten güzel kazançlar elde etmenizi sağlayacaktır. Sadece ve ama sadece sırf ön satış için gidip tepeden BNB alım yapmayın diyebilirim. Şimdi gelelim Space ID'nin web sitesine. Burada web sitesinde yatırımcılarından bahsetmişler. Biz sizlere bunu aylar öncesinden Binance Labs yatırım yaptı diye duyurmuştuk. Twitter'dan bizi takip ederseniz gerçekten bütün firmaların, projelerin aynı şekilde Aptos airdrop yapmadan önce Aptos'un yatırım haberlerini de duyurmuştuk ve airdroplarına katılmıştık. Yine sayemizde birçok kişi airdrop elde etti. Bu yüzden yatırım haberlerini kesinlikle takip edin. Gördüğünüz gibi biz bunları paylaştığımızda bu proje önemli olabilir dedik. Erken aşamada yer aldık. Biz takip ettiğimizde atıyorum 30 bin takipçisi vardı. Şu anda 400 bin civarı takipçiye ulaştı. Burada proje yatırımcıları aralarında zaten diğer yatırım firmalarında görebiliyorsunuz. Şimdi gelelim buraya domains kısmına. Burada BNB domain, Ethereum domain ve Arbitrum domain şeklinde 3 seçenek koymuşlar. Profilime giriyorum. Gördüğünüz gibi benim crypto.bnb şeklinde bir domainim var. Bunu satın almışım daha önceden. Bir de domain sayfasına girelim. Devnet.bnb, bunu OpenSea üzerinden satın aldım. Crypto.bnb'yi 2 yıllık 10 dolar maliyette bu platformdan almıştım aylar önce. Lacoste.bnb'yi OpenSea üzerinden aldığımı düşünüyorum. Yine aynı şekilde Justu.bnb var ve Ethereum alan adlarımız da burada gözükmekte. Şimdi bu Space ID airdrop duyurdu ve burada alan adı alanlara airdrop yapacak. Tam olarak detaylar belirli değil. Yarın duyurulacak.
Ve kim ne kadar kazandı, kimler hak kazandı, bunları hepsini gösterecekler sizlere. Benim tahminimce en azından 10 dolara bir alana da alanlar burada erken aşamada 300-500 dolar civarından en az olmak üzere bir airdrop elde edeceğini düşünüyorum. Bunun en büyük sebebi de Binance'de listelenmiş olması diyebilirim. Yani sadece 10 dolara 300 dolarlık airdrop bile alsak gerçekten çok güzel. Fakat tabii ki burada diğer kriterler olacaktır. İşte ne kadar domain aldınız, ne kadar yıllık kitlediniz ki ENS'de öyle olmuştu. ENS domainde mesela 1 yıllık alanlar, 5 yıllık alanlar aldığınız yıla göre daha fazla token kazanmıştınız. Buranın kriterleri nasıl olacak? Tabii ki şu anda bilmiyoruz. Ama airdrop kazandığımızı biliyoruz. Çünkü duyurdular zaten ve %10'luk airdrop tokenlarının %21'lik kısmını, yani %10'un içindeki %21'lik kısmı erken aşamadaki kullanıcılara ayırdılar. Bu da gerçekten büyük bir oran diyebiliriz. Space ID'de burada domains kısmında BNB domain'e tıklıyorum. Ve buradaki toplam hacmi, işte hangi alan adının ne kadara satıldığını, ne kadar süresi kaldığını hepsini görebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde burada sağ tarafta son satılan ve ne kadar fiyattan satılan alan adları olduğunu görebilirsiniz. Koleksiyonlar kısmında .bnb 10K Club var. Yani 0 ila 10.000 arasındaki alan adların floor fiyatı 0.70 BNB, yani 0.7 BNB'den en düşüğünü alabiliyorsunuz. 100K içine girenlerin bu kadar, işte 4 harfliler var. Birçok club var. Sizde bunlardan biri varsa bu kulüplerden bir üyesi haline gelmiş oluyorsunuz diyebilirim. Her neyse, burada alan adı alanlar, domain alanlar airdrop kazanacak. Fakat şu anda gidip almanız sizlere bir airdrop kazandırmayacak. Çünkü zaten snapshot alındı. Bu yüzden bundan sonra satın alma yapmanız sadece gelecekteki airdroplar için fayda sağlayabilir. Ki proje ekip şöyle diyor. Gelecekte sürpriz ödüller olabilir, işte quizler olabilir. Bunları takip edeceksiniz. Ama şu anda almanız airdrop'tan hak kazanmanızı sağlamayacak. Kazanmış olduğumuz airdrop coinlerini ne kadarını satabileceğiz? Bakın burada token dağılımı belli. Toplam arzı 2 milyar. Hatta bunu Binance üzerinden göstereyim. Projenin toplam arzı 2 milyar. Fiyatı 0.025'ten listelenecek. Ki tahminimce 25-30x yapacağını düşünüyorum en azından. Ki piyasa çok güzel çünkü. Proje de kaliteli. Binance'de listelenen projelerde genellikle bu oranda 1x yapıyor diyebilirim zaten. Projenin toplam arzı 2 milyar ve 100 milyonu burada ön satışta satılıyor. Kalan kısımları burada dağılımını görebiliyorsunuz. Ki Binance'deki 100 bin direkt TG'de açık, yani doğrudan borsada listeli halde olacak. Onun dışında ekosistemde %50 kilit açılacak. Bir de topluluk airdrop'u var. Bunun da TG'de %10'u %30'u açılacak. Yani ben 1000 adet coin kazandıysam bunun 300 adetini direkt listeleme gününde satabileceğim. Airdrop'tan kazananlar %30'unu satacak. Kalan da 2 yıllık süreç boyunca aylık olarak sizlere gelecek. Ama zaten %30'luk kısmı bile gerçekten güzel kazandıracak diyebilirim. Bu şekilde Space ID hakkında ve Binance Launchpad'e nasıl katılırsınız, ne kadar kazanç elde edebilirsiniz hakkında sizlere bilgiler vermeye çalıştım. Gördüğünüz üzere bizleri takip edenler ve yatırım haberlerimizi okuyanlar Space ID'den bir airdrop kazanabilecek. Çünkü biz bundan alan adı almanız gerektiğinden bahsetmiştik ki ben zaten almışım. Sizlere de Twitter'dan birçok defa paylaştık airdrop ihtimali için. En azından 5-10 dolarlık bir alım yapabilirsiniz diye. Ve airdrop yapacak. Bakalım ne kadar kazandıracak. Bunu sizlerle birlikte takip edeceğiz. Twitter'dan bizim bu yatırım haberlerini ve paylaşımlarımızı daha sık takip ederseniz gerçekten güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Sadece son paylaşımlarımızda Arbitrum airdrop'u, Zigzag airdrop'u, Space ID airdrop'u olmak üzere bu yakın zamanda 3 tane airdrop'tan kazandık ve hepsini defalarca sizlere duyurmuştuk. Bu yüzden bizi daha sıkı takip ederseniz bu yıl içinde Tahminimce benim en az 50 bin dolar civarı sadece airdroplardan kazanç elde edeceğimizi düşünüyorum ki bunun büyük ihtimal 10-20 bin dolarlık kısmı Arbitrum'dan bile gelecek diyebilirim. Çok güzel kazandıracak bir airdrop olacak. Onun dışında bu tarz ekstra işte Space ID, Zigzag gibi 300 dolar, 1000 dolar arasındaki airdropları da toplayarak çok güzel kazançlar elde edebiliriz. Bu yüzden bizi takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız da ekstra bu tarz bilgilerden erkenden haberdar olabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.